Hayatı küsürlü ve kusurlu olanların feribotu, Yedi Çeyrek Feribotu'na hoş geldiniz. Kaptanınız konuşuyor. Yaşama ve insan olmaya dair biraz da beraber düşünelim ve işin içinden çıkabildiğimiz kadar çıkalım diyorsanız doğru feribottasınız. Seyrimiz başlıyor. Öyleyse pruvamız neta, rüzgarımız kolayına olsun. Olduğu kadar olana, Aristoteles. Şaka şaka, Aristoteles değil. Bu sahiplenilebilecek bir cümleyse eğer altına benim adımı yazın. Ben Kevser, Yedi Çeyrek Feribotu'nun kaptanıyım. Bir ara feribotumuzu bir süre için denizci sayfası sanan gerçek denizci bir arkadaşımız olmuştu. Eğer bu kaydı dinliyorsa postun altına bir selam yazarsa mutlu olurum. Sayfanın adını, yine aynı şekilde bu podcast'in adının neden Yedi Çeyrek Feribotu olduğunu kaydın sonunda biraz daha uzun anlatacağım. Bu feribotu sulara indirdim. Küsürlerimizden, kusurlarımızdan ve bunlarla birlikte değerli olduğumuzdan konuşalım istedim. Pek çok kimse de zihnimde ve duygularımda yaptığım bu yolculuğa eşlik etti. Takibiyle onurlandıran, sesime ses veren binlerce kişiye çok teşekkür ederim. Yazmak benim için çok ayrı bir rahatlama aracı. Şimdi dinlemekte olduğunuz kayıt da zihnimin önce yazarak toparlanmasıyla oluştu. Yani tamamen okumuyorum. Yine katmak istediğimi katıyor ya da söylemekten çekindiğim bir yer olursa oraya geçiyorum. Feribotta yazarken yazamaz oldum. Bunun neden olduğu ve nasıl geçtiğinin cevapları var elbette ama şimdi oraya girmeyeceğim. Kaydın başında olduğu kadar olana diye bir cümle <laughs> sahiplendim. Sahiplendim diyorum. Bu biraz komiğime gidiyor açıkçası. Çünkü bir ara hayırlısı ya da eve geldim gibi cümlelerin altına ismini yazan insanlar türemişti ve yollarını da buldular açıkçası. Bense kendimden, doğuştan daha kabiliyetli olduğum konulardan hep şüphe içindeydim. Yankıları önemsiyor ve yeterince yankı bulamadığımda ya da bulamama ihtimalinden korkuyor ve ses çıkarmıyordum. Eğer sesim yeterince büyümezse ve yankılanmazsa bu benim için utanılacak bir şeydi. Sait Faik Son Kuşlar kitabında hiç sesi gelmedi mi fena diyor. Çok haklı. İnsan bir dinleyene ya da bir dinleyen bulma umuduyla anlatıyor. Kendimden şüphe duymak, korkmak ve utanç ki tam olarak neyden utandığımı ve korktuğumu anlayamadım. Ama bu duygularla geçen yıllar bana çok şeye mal oldu. Bir gece yarısı beni uyutmayıp kendini oluşturan feribot fikri, sayfadan bahsediyorum. Başka bir gece yine uyutmayarak podcast olma heyecanı taşıdı. Ve ben mikrofon alıp kayda başladım. Yok, <laughs> tabii ki de öyle olmadı. Böyle sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Mikrofonu beni uyutmayan o heyecanın peşinden 2 yıl sonra elime alabildim.
Son 2 aydır da zamanı geldi diyordum kendime. Artık anlatabilecek gücü kendimde buluyordum. Ama tam olarak aksiyon alamadım. Bu podcast'ın metnini yazdığım gecenin gününde, yani daha yazmadan önce yolcularımızdan biri bir DM'den bir mesaj göndermiş. Ne kadar güzel bir sayfa. İlk defa bir sayfaya böyle yazıyorum. İlk defa bir sayfaya karşı böyle hissediyorum <laughs> diye feribotumuza yürümüştü. Sağ olsun, var olsun. Bu benim için bir itici güç oldu. Bu tanımadığım bir insandan gelen hiç sesiydi. İkinci hiç sesi de tanıdığım bir sesti. Bu projemi oluşturduktan ve ilk bölümünü yazdıktan sonra çok yakın arkadaşlarımdan birine bu heyecanımı ve hayalimi anlattım. Ama ikinci bölümü yazamaz oldum. Niye yazamaz oldum? Bende şöyle bir özellik var. Bu tabii ki bazı olumsuz yaşantılardan oluşan bir durum. Çok sevdiğim bir şeyi bakıyorum güzel bir şekilde sürdürüyorum. Bana da çok iyi geliyor. Güzel bir şey oluşuyor. Diyorum ki o zaman bunu bir plana oturtayım. Hani bir adım öteye taşıyayım. Güzel bir şey olsun, düzenli olsun diye heves ediyorum. Ama ne zaman böyle bir niyete girsem sanki böyle birisi bana bunu yapman gerekiyor diyor ve yapman gerekiyor dendiği anda onu yapmamak için var gücümle bir tarafım benimle savaşmaya başlıyor. Yani o şeyi yapmak istemiyor muyum? Hayır, çok istiyorum. Onu yapmak beni yoruyor mu? Yani yoruyorsa da yorduğundan daha fazlası bir sevinç ve enerji veriyor aslında ama bir türlü yapamıyorum. Böyle bir zaman içerisindeydim. Sonra bu bahsettiğim yakın arkadaşım bir gece bana mesaj atmış WhatsApp'tan. İşte podcast dinliyordum, seninkiler için de çok heyecanlıyım diye. Bu his sesi de bana tanıdığım bir insandan gelen, güç veren ikinci sesti. Onlar da mesela ben yine anlatacaktım belki ama şimdi daha fazla kabul görme, değebilme hissi ve heyecanıyla anlatıyorum. Ve böyle hissettiğimizde değiyor ve kabul görüyor gibi geliyor bana. Olduğu kadar olana. Podcast'te böyle giriş yapmıştım bu bölümüne. Burada söylemek istediğim iki şey var. Birincisi cümlenin Aristoteles ya da bana ait olması, sözün hakikatinin değişmemesi açısından çok önemsiz bir ayrıntı. Yani değerli bir söz benim ağzımdan da çıkabilir. İkincisi bu cümleyi yaşamaya çalışıyorum. Dünyanın en güzel domatesini üretmezsem domates yetiştirmek gibi bir işe asla kalkışmamam gerektiğini söyleyip beni <laughs> zorbalayan, yemeğimi salçasız koyan, yani hayatımı üretme, varlığımı onurlandırma lezzetinden alıkoyan korkunç bir iç sese sahibim.
Ama buna rağmen küsür ve kusuruyla bir şeyler anlatmaya başladım. Ve olduğu kadar olsun dedim. O yüzden olduğu kadar olana diye bir şereflendirme <laughs> cümlesiyle başladım. Daha derli toplu anlatmak istiyordum ama biraz dağılabilir, olabilir. Sakinleş Kevser dedim kendime. Yani size öyle şahane şeyler vaat etmiyorum. Sevinçleri, kederleri, kırgınlıkları, kızgınlıkları, akıl karışıklıkları, çok bilmişlikleri olan <laughs> sıradan bir insan olarak sıradan sohbetler vaat ediyorum. Belki bulaşık yıkarken, belki sevmediğiniz bir işinize giderken, belki gurbette yalnız bir caddede yürürken sesimle size arkadaşlık etmek istiyorum. Bir duyana anlatmak istiyorum. Uzun bakınca en sıradan şeyler bile anlamlı, daha da uzun bakınca aslında hepsi <laughs> anlamsız görünüyor. Benim yaşamım ve anlattıklarım da o nispette değersiz ve değerli şeyler. Ve her şey de durmadan değişiyor. İş yerimin girişinde bir ağaç var. Ona bakıyorum. Kendisiyle birkaç yıldır tanışıyoruz. Mevsimler boyunca değişiyor. Bir önceki baharla aynı ağaç mı? Değil. Dalları farklı, yerlere uzanıyor, yeni yaprakları var. Kışın çıplak bir ağaçtı, yazın meyveleri vardı. Ama meyveli ağaç, yorgun ağaç, yeşermiş ağaç. Hep farklı ama yine de o ağaç. Belki o da benim için aynılarını düşünmüştür diye düşündüm geçenlerde. Bu zamanlarım benim biraz değişim zamanlarım. Bu yüzden mi zor durumlardan, duygulardan geçiyorum yoksa geçtiğim için mi değişiyorum bilmiyorum. Ama bende bir başkalık var. Ve hep geçtikten sonra anlatmayı bırakıp fırtınanın içinden size bildirmekte sıkıntı görmüyorum. Kötü durumların kendi başıma gelmesi, hele ki bunun başkalarınca görülmesi, duyulması beni çok utandırırdı. Kışından utanan incir ağacı kadar saçma. Bu saçmalığımı kabullendim ve dönüştürdüm. Kışımı, yazımı, güzümü istediğim gibisini, istediğim kadarıyla anlatmaya niyet ettim. Ben de bu cesareti uyandıran tüm yazarlar, söz yazarları, paylaşımcılara çok teşekkür ederim. Bu cesaretin oluşması bir yana, zor günlerimde bana destek olan o bir iki kelamı fark edemeden ya da fark ederek etmiş olmaları diğer yana. Hepsine çok teşekkür ediyorum ve şimdi bunu ben yapmak istiyorum. Neden 7 çeyrek feribotu? 7 sayısını çok seviyorum. Akşamüstlerini çok seviyorum. Ve ben akşamüstü 7 çeyrekte doğmuşum. Ayrıca Harry Potter serisini çok severim. Oradaki 9-3 çeyreğe isim böyle söyleniş olarak andırdığı için hoşuma gidiyor. En nihayetinde de her zaman ara renkleri, ara durumları, işte değişimleri, Farklılıkları, farklılıkların uyumunu seven bir insan olarak 7 ya da 8 benim için çok okey değil. O yüzden 7 çeyrek daha ben hissettirdi. Ve sonra küsürlü ve kusurlu olmaya bir övgü gibi uyumlu geldi. Ayrıca denizi çok severim. İsmimden dolayı suyla alakalı olan her şeyi çok severim. Yani ismimden dolayı mı bilmiyorum ama alakası da olabilir. Öyle diyorlar ya. Denizde yolculuk yapmayı çok severim. Feribot içine arabaları da alır. Ben arabayla yolculuk yapmaya da bayılırım. Arabanın içinde oturmayı da çok severim. Gibi gibi şeyler. O yüzden 7 çeyrek feribot oldu. Çok da güzel oldu bence. İyi ki bu feribotu sulara indirmişim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk kaydım anca bu kadar yapabildim. Bu kadar sürdü. <laughs> Biliyorum ki birçok kusuru, eksiği vardır. Ama bu podcast'in olayı bu. Yaptıkça daha güzel olacaktır. Bazılarınız için bu en güzel olanıdır. İnşallah öyle umuyorum.
Vedalaşmadan önce paylaşmak istediğim bir şey var. Bu sohbete sizin de katkıda bulunmanız beni çok mutlu eder. Bu amaçla Yedi Çeyrek Feribotu'nun Instagram sayfasında bölüm özel bir Reels paylaştım. Yorumlarda bölüm üzerine sohbet edebiliriz oradan. Aklınızda kalan bir cümleyi alıntılayabilirsiniz. Siz de hissinizi, fikrinizi belirtebilirsiniz. Bu bölümü yayınlandığı zaman değil de aylar sonra dinliyorsanız biz sayfada o Reels'i nasıl bulacağız diye sorabilirsiniz. Onu da düşündüm. Instagram arama çubuğuna 7 çeyrek feribotu bölüm 1 hashtagini aratarak ilgili Reels'e ulaşabilirsiniz. Hem sizin hem de kendim için bir hatırlatmayla vedalaşmak istiyorum. Adına hayat dediğimiz ortalama 70 yıllık bir yolculuktayız. Deniz bazen süt liman, bazen boyumuzca dalga. Şu sıra denizi duru, sağlığı keyfi yerinde olanlarımız tadını çıkaralım hayatın. Kusuruna küsürüne çok da takılmayalım. Geçip gidecek sonuçta. Şu sıralar karanlık denizlerde yol alıp dev dalgalarla boğuşanlarımız sabra ve umuda tutunalım. Geçip gidecek sonuçta. Her gece sabah olur, fırtınalar da diner. Ayrıca yalnız değiliz. Bizim hissettiğimiz gibi hisseden, yaşadığımız hayat tecrübelerinden geçen ve halihazırda geçmekte olan binlerce insan var. Feribot kalabalık anlayacağınız. Kalabalık demişken bu yolculuktan keyif alacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızı da feribotumuza davet etmeyi ihmal etmeyiniz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.